Arkadaşlar kameranın görüntüsü çok parlak olmuş. Ben biraz düzeltmeye çalıştım ama yine idare edin, boşver ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant oynayacağız ama sesime çok garip bir şey oldu. Birden kalınlaştı. Yani ben de anlamadım ne oldu. Şimdi Valorant gireceğiz. Yanımda Kerem var. Onun sesine bakın.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Onun sesi de benimle aynı şekilde olmuş. Onun da kalınlaşmış sesi. Son zamanlarda böyle olaylar yaşanıyor. Milleti bu sesle trolleyeceğiz arkadaşlar. Sonra diğer elde de ince sesle falan trolleriz. Böyle oynayacağım.
Ay.
Orijinal sesim böyle bak. Şu an kalınlaştırdım ya.
Orijinal sesim böyle.
Allah Allah.
Nasıl olabilir ya bu?
Tamam, ben böyle kalın sesle oynayacağım. Selamünaleyküm. <laughs> Bu seslerle.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Sen de konuş.
Abilere selam.
Aleykümselam kardeşim benim. Nasılsınız?
Aleykümselam kardeşim benim. Sage nasılsın?
Elhamdülillah.
Ka- kaç yaşındasın sen?
Ben dokuz yaşındayım. Sen?
Ben kırk beş yaşındayım.
Tamam.
Merhaba abiler.
kırk beş yaşındayım ve dede misin sen amına koyayım?
Merhaba. <laughs> Ne
Bütün karakterler açık.
Ya hayat.
yapalım kardeşim? Tamam, şimdi karşı takımın alayını deşeceğiz.
Fark ettiysen bizi abi çekiyorlar.
Aynen.
Oğlum ötekiler inanıyor lan harbi.
Şu Raze'de, ay Reyna'da full troll diyor.
Acıdım vallahi.
Ne troll ya? Gerçek sesimiz bu bizim.
Harbiden. kırk beş yaşında böyle olacağız.
Aa, Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sage sesin az geliyor, biraz arttır kardeşim.
Oğlum korkuyorum senin sesinden ben ya.
<laughs> Troll falan değiliz. Ne trolü?
Takım troll falan değil. Gerçek sesimiz bu. Anladın mı kardeşim?
Ha ne programı lan? Gerizekalıya bak. Lan arkada o yanda beş, on, yirmi kişi var yanında.
Oğlum takıma troll diyorsun. Biz orada ölüyoruz. Mal gibi bakıyorsun ama.
Ayakta kalan son.
Harbiden lan. Ya salak mısın oğlum sen?
Ha, bize troll diyene bak sen. Oynamayı da bilmiyor.
Oynamayı bilmiyor musun?
<laughs>
Vurduğu yere bak ya. Bir adam vuramıyor.
Oldu mu?
Kanka sen çok konuşma çünkü senin sesin çocuk korkar senin sesinden.
<laughs>
Ağlayacak şimdi.
Sesim oldu mu?
Ne?
Sesim oldu mu?
He dedin ya.
Sesin biraz daha arttırabiliyorsan arttır.
Kendimi kabadayı gibi hissediyorum ha.
<laughs> Ben de oğlum bu sese bak. Nasıl bir sesim var.
<laughs> Hele O'Brien gibi sesim var.
<laughs> Çok iyi ya sesiniz.
Şoke.
Adam olun ha.
Bariyer kuruldu.
Ya ne yaptınız lan? Ben gidiyorum bir de ya.
Hadi hadi hadi. Çanta yolda.
Kapattınız orayı.
Çanta yolda.
He.
Kamera kurmuş oraya ya. Aa! Sünnetçi. Seni sünnet ederim ha.
Benim abimin hesabı bu ama ben gerçek hesabımda da bütün karakterler var.
Tamam kardeşim.
Vallahi mı? Sorduk mu kardeşim?
Ha, abiler sesiniz çok kalın ha.
Kız adamların üstüne.
Rockçı gibi var.
Çalışıyorum.
Geç oradan bir daha. Ya!
Ne oluyor oğlum? Her yerden adam geliyor. Bu oyunu ben sevmedim.
Harbiden ya. Bu nasıl oyun ya?
Abi
P U B G oynamaya gidiyorum ben.
Reyna sus lan sen de.
Plan şu.
ben mi?
Sen değil kardeşim.
Oğlum bebek gibi sesi geliyor.
Tamam.
Kanka senin yaşın dokuz olduğuna emin misin?
beş. Bence.
Evet ama annem yedi yaşında bir gibi konuşuyorsun diyor. Ama ben doğuştan ses tellerim çok ince.
Anladım. Oğlum üç yaşında falan herhalde.
<laughs> Harbiden yeni doğmuş gelmiş buraya.
elli yaşındayken otuz yaşında gibi konuşuyorum.
Anasının karnından yeni çıkmış, fırlamış amına koyayım.
<laughs>
Yumrukla çıkmış.
Aa oradalar. Aa!
Sen can ver, can ver, can ver, can ver. Kardeşim sen kime can veriyorsun? Bana can alsana, canım yok, bir şeyim yok.
<laughs> Oğlum o nasıl ses?
Adam öldüm ben şimdi. Ne yapacağız kardeşim biz bu oyunu? Gittim öldüm ben şimdi, kill de alamadım.
Öldürdüm.
Ama.
Öldürdün mü sen?
Saygı istiyorsunuz mu?
Oğlum bak ses verin. Adam mısınız lan siz?
Ben adam değilim.
Sage buraya gel.
Efendim?
Efendim.
Bey.
Çok tatlı ya.
Girmesin he buralara bir yere.
Sünnet seni sünnet eder. Oğlum her taraftan adam geliyor, ne yapayım ya? Sage ne yapıyorsun ya?
Gördünüz mü baba? Amına s-
Bende Vandal kostümü yok.
Yok mu?
Yani.
O Asil kimin de o zaman?
Bende var.
Bana atsana Sage ya. İste at bana.
Gardiyanın var mesela. Gardiyan vereyim mi?
Bana ver bana.
Yok ya.
Ben çok
Vandal'la oynuyorum.
Çekilin yolumdan.
Eyvallah.
Ben gardiyanla oynayacağım.
B daha kolay.
Dolduruyorum.
Yatın aşağı. Bu kadar basit.
Aa!
Ben A F K'yim, yemek yiyeceğim.
Bekle.
Kazanacağız abiler.
Ayak
Bizim
Aynen. Çocuk şubeyi şikayet edeceğim sizi. Bu yaşta oyun mu oynanır?
Bu yaşta oyun oynanacağını bilmiyordum.
Reyna bir daha kilimi çalarsan var ya seni delik deşik ederim. Kimde? Lan oğlum.
Hadi hadi hadi.
Spike'ı niye almıyorsunuz şerefsizler? Aa buradaymış. Ağzına sıçayım senin ben. Ne?
Abiler, abiler, abiler.
Reis abi.
Efendim?
Sevgili var mı?
Yok ya.
Ne diyor?
Ah be, Nescafe bile üç sen tek.
Sevgilim var mı diyor.
Benim karım var.
Tamam.
Bu hoşta pompalı var, pusuyor.
Kesin B'de pusuyor.
Burada yok.
Sıradaki gelsin.
Bak ulti bastı amına.
Gelsin buradan direkt çat pat kat.
Benim ultim var. Yargıda attım ha.
Ayakları vurarak mı?
Ben bunu rap diyeceğim ya, oyun oynayamazsın. Küçük yaş. dokuz yaşında Sage.
Sage.
Efendim.
Seni çocuk şubeye şikayet edeyim mi?
Neden?
Çok küçüksün. Oyun oynuyorum bir de. Çocuk şube seni hapse atacaklar.
Ben hapse gitmek istemiyorum.
Ama gideceksin. Gideceksin, hapse attıracağım seni.
Bir adam aynısını söylemişti.
Aynen.
Çocuk şube, çocuk şube. Attıracağım seni çocuk şubeye.
Attırma.
Bu arada ciddi diyor. Ben seni buldum şimdi.
Arıyorum şu an. Ben seni buldum panelden. İsmini soy ismini de öğrendim. Oradan seni şikayet edeceğim çocuk şubeye.
Aynen öyle. Şimdi abini şikayet edeceğiz seni.
Aileni de arayacağız. Çok küçük bir yaşta oyun oynuyor diye çocuk şubeye göndereceğiz seni.
Bir düşman kaldı.
Tamam easy ya. Easy ya. Kolaysınız. Sage seni çocuk şubeye şikayet ettim. Birazdan gelecekler evine. Oyun bittikten sonra.
Ya.
Harbiden sadece üç saat sonra bekle. üç saat bekle. Oyun bitince hemen.
Gelecek polisler seni alacaklar oradan.
İstemiyorum.
Evet. Bir daha da evine kavuşamayacaksın.
Bir de sana bilgisayarı yasaklayacaklar.
Annemi istiyor.
Hapisten çıktıktan sonra da giremeyeceksin bir daha.
Yapma.
Yaptım bile, gelecekler. Bunun geri...
Geri dönüşü yok kardeşim böyle yani.
Aynen. Geri dönüşü yok bunun, gideceksin.
Bir düşman.
Özür dilerim, oynamayacağım bir daha.
Sage o zaman çık, yoksa gelecekler hemen. İptal edebilirim çıkarsan. A F K kalma. Direkt çıkacaksın, bilgisayarla da bir daha oynamayacaksın. Yoksa çocuk şubeyi şikayet edeceğiz. Ettik de iptal edebiliriz istiyorsan. Yoldalar şu an. <laughs>
Ben de seni ettim.
Sen beni edemezsin, ben çocuk değilim.
Sen bebeksin.
Lan. Vallahi kardeşim dediğimiz gibi bu akşam ailene veda et. Şimdiden diyoruz.
Aynen.
Bir daha evine kavuşamayacaksın.
Bekle anneme veda edeceğim.
Git et şimdi, git et. Ciddiyiz ha, şaka yok bak.
Aynen git et, ciddiyiz, şaka falan yapmıyoruz.
Çocuk
Git canım annem falan diyor mu?
Yoldalar şu an, ekiple arabayla geliyorlar.
Yok bir daha olmayacak. Aynen öyle.
Arabaya bindirecekler seni siyah bir arabayla, sonra götürecekler hapishaneye.
Yok organlarını alacaklar amına.
Çocuk şubesi siyah renk oluyor.
benim şaka yaptığını biliyorum ki. Bilerek üzüldüm.
Vallahi ben ciddiyim kardeşim. Şaka falan yapmıyoruz. Reyna da
Ciddiyiz biz.
Şaka.
Biz de çocuk şube çalışanlarıyız zaten.
sadece Valorant'ı canımız ısındığı için giriyoruz.
Askeri maaş.
Sizin gibi çocukları toplayıp barınağa götürüyor.
Şu an ofisimizdeyiz. Çocuk şube çalışanlarıyız.
Askeri maaş.
Bir düşman kaldı.
Seni de çocuk şubeye göndermek zorundayız.
Spike A'da düştü.
Sana diyoruz lan çocuk
Savunucular kazandı.
Popo ederim.
şube gelecek birazdan seni patır patır alalım.
Reyna senin annen O çocuğu takıma alsana lan.
Çocuk şube falan diye devam edelim.
Biraz korktum. İsmini alayım ben onun. Bir bakayım isim neymiş o. İstek attım ona.
Aa sekiz bin ajan açıyorum.
Ne aç biliyor musun?
Reis açacağım. Aha geldi mi?
Beni çocuk şubeye davet etme.
Seni aldık, işlem yapmak zorundayız şu an. Tamam mı? Takıma o yüzden aldık.
Aynen. Sadece beş dakika bekle.
Sen popo,
İşlem yapıp geliyorum kardeşim.
Senin üzerinde işlem
beş dakika.
popo, popo.
yapacağız. Bekle beş dakika.
İkiniz de poposunuz. İkiniz de poposunuz.
Bunu dediğin için senin hapis süreni arttıracağız.
üç yıl hapis kalacaksın.
Bir daha da bilgisayarla oynayamayacaksın.
Daha maç açalım, maç oynayalım.
Oğlum.
Dalga geçeceğiz biraz. Olma.
Lan çıktı. Çıktı mı?
Çağır çağır.
Dur ajan açacağım. Kimi açayım? Reis mi?
Baba baba arkadaşlıktan sildi korkak be.
Reis'i açtım tamam. Polise gidiyorum demişim.
Hayır. Tamam.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam kardeşim benim. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor hayat?
Nasılsınız? Kes lan sen.
Sana tek bir kelime söyleyeceğim, mal mısın?
Kime diyor?
Ne diyorsun lan sen? Lan bir de bir seviye seni var ya. Oğlum bak seni var ya.
Gel hesabın ismini polis yapalım. Ya da jandarma yapalım.
<laughs> Polisle. Çocuk şube yapalım.
Aa harbi. Sen çocuk şube on bir yap, ben on iki yapayım.
<laughs> Polis. <laughs>
Harbi. Beyler videoda mı şu an?
Evet.
Şimdi öteki videoda eğer bu video yirmi ya da otuz like gelirse öteki videoda yan hesaptan çocuk şube diye trolleyeceğiz.
otuz like falan gelmez. YouTube önerirse gelir ancak. YouTube önermezse beş like de gelir. Önerirse yirmi otuz.